Allah'ın hidayeti, rahmeti, mağfireti üzerimize olsun. Şüphesiz yerin göğün hakimi, alemlerin Rabbi Allah'tır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Bu Allah'ın rahmetinden söz etmek istiyorum. Bu bir örnekle Türkiye'de malum bir tane grup var ve bu grup, bahsettiğim grup herkesin üç aşağı beş yukarı bildiği e, FETÖ denilen grup. Yani diğer bir e, Allah'ın bize açtığı pencereden e, yaklaşmayla Allah'ın dinine e, çeşitli hurafeler, bidatler, bir sürü yalan dolanlar koyan bir kesinlikle Allah'ın dinini bozan bir şirk grubu. Müşrik yani tamamen e, saptan bir e, yola e, baş koydular ve ne yazık ki genelde müşriklerin düştüğü tuzak icabı kendilerini doğru yolda kabul ediyorlar. Yani ve bu yüzden daha da azgınlaşıyorlar ve insanların haksızlık yapmayı, kendilerine rant sağlamayı, örnek veriyorum, hakları görüyorlar. İnsanları üzerinde kendilerinin konum sahibi, bilmem derece sahibi gibi çeşitli Allah katında hiçbir geçerli olmayan, aksine Allah'ın ancak buzla baktığı halleri kendi resmen dinleri yapmışlar, ahlakları yapmışlar. Bu konunun, yani bu grubun işlediği e, terör suçu, yani tamamen bozgunculuğa dönük e, düzeni bozmaya, e, İslam'ı e, genel ahlak kurallarını e, değiştirmeye, işte saçma sapan Allah kafirleri, münafıkları asla dost edinmeyin, veli edinmeyin derken işte ortak bir yol e, adı altında Allah'ın ayetlerini çiğneme gibi nice zulümlere kalkıştılar. Yani özetle daha onların, onlara bir sevgi duyan, onların peşinde giden varsa bilin ki onun size götüreceği yer cehennemden başka yer değil. Yani kendinize bu zulmü attık edip etmeyeceğinizi tekrar düşünün. Bunu yani bu çeşitli nice ayetlerle ortaya ortada olan ve daha da açıklanacak, açıklanacak bir sürü yanı var. Mesele bunun bu tarafı önemli. Bundan tövbe edip dönen kişiler e, olduğu zaman, yani bu kadar azgınlaşan, tabiri caizse Allah'ın dinini tamamen uzağına çıkan, sapıtan bir e, grup, bir toplum, en başındaki o e, elebaşları dahil eğer ki Allah'a tövbe eder, hallerini düzeltmeyi ister, Allah'ın kitabının çizdiği hududun dahilinde yaşamaya yönelir, gönderdiği Resulüne e, iman eder, itaat ederlerse Allah o zaman onlara mağfiret kapısını kapatmamış, rahmetini haram kılmamış, onlara lütfunu, lütfunu e, yasak etmemiştir ama dönerlerse, yani e, Allah'tan korkup hallerini düzeltmeyi istedikleri sürece. Ama bu ne kadar uzaktır? Ne kadar uzaktır? Yani e, düşünün, bir e, kişi bataklık, Allah'a karşı bilerek e, yalan söyleyen kişi her seferinde haktan artık çok daha, yani e, bir önceki haline göre çok daha uzak bir konuma düşüyor. Yani günah bataklık gibidir. Bunu biz e, Allah'ın rahmetini örnek olarak konuşuyoruz. Ancak Allah bir kimselere, bazı kimselere belli noktadan sonra kesinlikle rahmet, e, kesinlikle e, artık e, rahmet kapılarını kapatır. Yani demem o ki bu kişiler tövbe edip dönerlerse Allah'ın rahmeti haram değildir. Ama bunlar bildiği halde Allah'a yalan iftira edenlerin artık dönmeleri imkansız derecesinde zordur. Allah onu onların sapıtması için başlarına şeytanı da gönderir. Onların kendilerini içinde olduğu hali süsleyen şeytanlar zaten onlara her türlü saptırdığı gibi onlar da yani düşünün, cehennemin dibine boylayacak işi adamı cennete kazanacak doğru iş gibi geliyor. Yani bundan daha kötü büyük bir zulüm olabilir mi? Her yaşadığı her an, yeryüzünde bulunduğu her an zararını arttırmaktan başka işe yaramaz. Ama Allah'ın rahmeti Firavun'a da Allah Musa Aleyhisselam gönderdiğinde yumuşak söz söyle olur ki ibret alır, halini düzeltir. Yani Firavun en azgının artık e, yeryüzündeki şeyi, <laughs> en tepesindeki örneği. Yani bir insan sırf kendisine karşı gelmesin diye bir neslin çocuğunu, erkek çocuklarını katlediyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve onlar her türlü kendi kendine kulluk yaptırmak için köle yapmış ve her türlü pisliği yapıyor. Allah'a şirk koşuyor, kendinin ilahlığını açıkça ilan ediyor. Ve onun ardınca gidenler tamamen cehenneme yoluna savruluyorlar. Allah da ona Musa Aleyhisselam gönderdiğinde onun eğer halini düzeltirse, isterse, gerçekten gerçeklere karşı kalbi yumuşarsa Allah ona yol verdi. Ama ısrarla önceden iman ettiği, önceden inkar ettiğinden dolayı artık iman edecek değildi. Şeytan işte insanın böyle kör bir inada, kendisi nasıl inatla doğruya karşı inat edip Allah'ın lanetine uğradıysa insan da inat üzerine e, inada sürükleyip onun da lanetlenmesine ve cehenneme boylanması, e, sürüklenmesine sebep olur.
ALLAH'IN rahmeti siz hangi durumda olursanız olun. Yani bu örneği vermemin temelinde bir, bu yolda giden hala onlardan bir şey, onların halini çözemeyen insan, öğüt alacak insanlar öğüt alsınlar. İki, ALLAH'IN rahmetinin yeri göğü sahibi Allah bizi zaten rahmetinden dolayı bize bir hayat veriyor. Yani bize hiçbir iyiliğimiz bizi kendimizi kurtarmaya zaten yeterli değil ki. ALLAH'IN rahmeti olmasa, bizim yeryüzünde halim olmasa Allah, biz nasıl yaşamaya devam edeceğiz? Nasıl kulluğa döneceğiz? Nasıl halimizi düzeltmeye yöneleceğiz? Asla başaramayız bunu. Yani Allah rahmeti o kadar geniş ki ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım diyor. Yani ALLAH'IN rahmetinden gökleri ve yeri her şeyi kuşatan ALLAH'IN rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Ancak siz ölüm sizi yakalamadan gerçekten, gerçekten bir ihlasla, nasuh tövbesi, yani hiçbir suretle e, Yunus Aleyhisselam yaptığı gibi yaptığın kötülüğü kınayarak, nefsini kınayarak e, bir daha o kötülüğe, o zulüme dönmemek, sadece ALLAH'IN buyruğu, Resulü'nün gösterdiği yolda e, yaşamak, ilerlemek için tertemiz duygularla, ihlasla yöneldiğinde Allah rahmeti çok çok olandır. Zaten Allah kullarının e, azap etmek için, e, zulüm etmek için kul yaratmaz. Aksine ona yarat, bizim yaratılmışlığımız bu nimetlerin, yerden sayısız nimetlerin çıkması, gökten suyun inmesi, hayatın varlığının devam etmesi, güneşin tepemizde bize, hayvanlara, bitkilere nice faydalar sağlıyor olması, her şey zaten ALLAH'IN bir rahmetinin gereği. Bizim yoksa ALLAH'IN rahmeti olmasa yaşamamız ne mümkün? Bizim kurtuluşa ermemiz ne mümkün? Yani Rahman ve Rahim, yaratıcı ALLAH'IN bize tanıttığı Kur'an'daki daha giriş Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyoruz. Bizim yaratılış amacımızdan kurtuluş şifresine kadar her şeyi içinde, içinde barındırır. Ama Allah bizi rahmet, gerçek kurtuluşa, acımaya, mağfirete, bağışlanmaya çağırdığı halde yüz çevirirsek, Resulünü gönderip üzerinize ayeti okuduğu halde yüz çevirirseniz nasıl kurtuluşa ereceksiniz? Allah bir ismi de muntakimdir. O kendisi buyruğuna itaat etmeyenlere, yönelmeyenlere intikam alacağını ve onları kesinlikle ee, pişman ettireceğini söylüyor. Ve onun gazabının çok şiddetli, elem verici bir azap sahibi olduğunu söylüyor. Cabbar, her şey gücü yettiğini, dilediğini, dilediği şekilde zorla, güzellikle, dilediği şekilde yerine getirebildiğini haber veriyor. Yani bu dünyayı zillete, rezilliğe, pisliğe, azaba çevirmeyelim. Sonsuzluk, yani düşünün ya, gerçekten sonsuz bir hayat, gerçekten e, tükenmeyen nimetler, gerçekten geniş imkanlar. Siz bundan istemediniz emin misiniz? Yani bu dünyada bunun yolu şerefli bir hayat, e, yaşamayı istemek, gerçekle yaşamayı istemek. Bu da Allah'a ve Resulüne mutlak itaatle olabilir. Mutlak sen Allah'ın Resulüne itaat ettiğin zaman esas kendine e, iyilik yapmış oluyorsun. Yani Resul seni hidayete, kurtuluşa, doğruya çağırıyor ancak. Allah'ın ve Resulünün çağrısına, hayat bulacağınız, kurtuluşa ereceğiniz şeylere sizi davet ettiğinde e, Allah'ın ve Resulünün çağrısına icabet edin ki Allah size merhamet etsin, mağfiret etsin ve sizi içinde ebediyen kalacağınız, altlarından ırmaklar akan tertemiz eşler insanların içerisinde e, size bir hayat, sonsuz bir hayat, artık hiçbir zorluğun, yaşlığın, usancın, kötülüğün olmadığı, kötü tek bir sözün olmadığı cennetlere alsın. Yoksa içinden can yakıcı azaplar, pis kokular, rezillik, zillet, helaka kadar işkenceden başka bir şey olmayan cehennem azabı sizi mahveder, perişan eder. Bunu Allah açık bir şekilde delilleriyle beraber ortaya koyuyorken yüz çeviren sadece kendisine zulmeder. Allah rahmet her şeyi kuşatmış. Ancak o inkarcılara acı, gazabı çok şiddetli olandır. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözü mutlaka haktır. Daima yerine gelmiş ve yerine gelmeye de devam edecek, etmektedir. Çünkü tıpkı şu güneşin, şu düzenin varlığını sürdürmesi gibi günü geldiğinde nasıl yokken var olduk, tekrar yaşıyoruz, öleceğimiz kesinken tek kesin olduğu gibi yine dirilip Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz ve o gün herkes bu dünyada Allah'a çağrısını e, istiş, e, yönelmesine göre bir derecesi olacak, bir konumu olacak. Artık o gün iyilik tartıları ağır gelenler hoşnut olacaklar, bir hayatta başlayacaklar. Gerçek kalıcı armağanların olduğu hayata başlayacaklar. Yani bu hayatta ev alırsın, araba alırsın, dünyaya hükmedecek bir konum verir Allah sana. Eğer onu Allah yolunda harcamadıysan o her her miskale zerresi, toz adedinde ondaki her şey sana külfet olur. Ama sen Allah yolunda onları harcamışsan, şükür etmişsen, kulluğunu yapmışsan onlar her biri senin dereceni arttırmana, daha büyük nimetlere kavuşmana sebeptir. Artık aklımızı başımıza alalım ve kötülüğü ağır basan, iyiliği hafif gelen kimselerin gireceği o haviye, o kızgın ateş, o hiçbir hayatın da olmadığı, ölümün de olmadığı yurtlardan sakınalım. Cehennemi uzak görmeyelim. Bu dünyada bir insanı zillet, rezillik içerisine düşen bir insanı düşünün. Köle konumuna düşen bir insanı düşünün. Bir de ona işkence yapan insanlar var. Bu zulmü görüyorsunuz gözünüzde. Tarihte böyle zalimlikler hala olmaya devam ediyor. Bunu kendinizi bunun yerine koyun ve üzerine kaynar su gibi çok daha çetin azapları da ekleyin ve bu hayatın tükenmediğini bir türlü hesap edin. Bunu istiyor musunuz? Bir de karşınızda gerçekten cennette her türlü güzellikler içerisinde tertemiz eşler, insanlar içerisinde yaşayan insanlar görüyorsunuz ve sırf inkarınızdan dolayı siz ondan mahrum edilmiş, edilmişsiniz. Sırf azgınlığınızdan, azgınlığınızdan, Allah'a kulluktan yüz çevirdiğinizden dolayı, yaratılış amacınıza aykırı hareket etmenizden dolayı O güzelliklerden, gerçek hayattan mahrum edilmişsiniz ve zillete, azaba, helak diye hasret, helaka hasret kaldığınız can yakıcı yurtlara varmışsınız. Allah rahmeti her şeyi kuşatmış ama siz rahmetten Allah'ın Res- Resulüyle sizi çağırdığı, davet ettiği gerçek, gerçekliğe, hakikate te- teşrif etmezseniz Allah size ne diye gazap etmesin? Ama siz tövbe eder, halinizi düzeltirseniz, iyiliğe yönelirseniz Allah size neden azap etsin? Allah zulüm, kullarına zulüm edici değildir. Ama insan azabı, zulmü kendi elleriyle kendisine yapar. Yerin göğün hakimi Allah, rahmeti, hikmeti, kudreti, her şeyi kuşatmış. O Resulünü hak ve hidayet üzerine gönderendir. İnsanlardan kimi Allah'ın nurunu Resulüyle gösterdiği e, apaçık hakikatleri e, söndürmek istiyor. İnkarla, çeşitli iftiralarla, çeşitli yalanlarla. Ama <laughs> Allah da nurunu tamamlamaktan başkasını dilemiyor. Allah'ın nurunu tamamlaması ne demek? Allah'ın yeryüzünde, Allah'ın izniyle o özlenen adaletin, Allah'ın adaletinin hakim olması demektir. E, şüphesiz o artık vakti gelmiştir ve zalimlerin yok olması kaçınılmazdır. Övgü ve hakimiyet sadece Allah'adır.